Aile Babası'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Çünkü size çocuklarınız için bomba gibi bir oyunla geldim. Pati Devriyesi Dünyası. Bu oyun Xbox Game Pass'e yeni eklendi arkadaşlar.
This is a new costume. Woohoo!
Eğer ki Xbox Game Pass üyeliğiniz varsa, bu Xbox'ınız olmak zorunda anlamına gelmiyor.
Choose a pup.
Bu bilgisayarınızda olur, laptop olur. Bütün içeriklerde, e, Xbox kurulu olabilecek bütün, e, ekipmanlarda kullanabiliyorsunuz. Şöyle anlatmak gerekirse çocuklara özel tasarlanmış bir aksiyon macera oyunu. İşte burada Chase, Ace, Skye, Marshall gibi sevilen karakterler var. Burada macera koyunda Hav Şehir adı altında bir tane şehirden bahsediyoruz. Oyunda açık dünya hissi veren haritalar mevcut. Basit kontrolü var. Nedir bu basit kontroller? İşte benimki gibi bir Xbox kontrolörü varsa ya da Logitech'in buna benzer bir kontrolörünüz varsa, ee, burada çok basit bir kontrollerle hareket ettirebiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse ileri, geri, sola, sağa olacak şekilde işte zıplamaktır, işte X'e bastığın zaman etkileşime geçer, konuşmaktır vesaire vesaire. Zaten oyun o kadar basit ki sizi yönlendirebiliyor birçok şeyde. Mesela üçgene bastığınızda karakteriniz araca biner, araçla beraber seyir halinde gidersiniz. Tekrar üçgene bastığınızda araçtan iner, yayan bir şekilde dört ayak üstüne tekrar devam edersiniz. İki kişilik bölünmüş ekranı var oyunda. İki kişi aynı anda tek ekranda oynayabiliyor. Yani çevrim içi oynamak zorunda değilsiniz. Ee, kostüm çıkartma ve sanat eseri gibi toplanabilir eşyalar var etrafta. Ya da, e, burada köpek maması, kedi köpek maması olan içerikler de var. Bunları da etraftan toplayarak puanlar kasabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu oyun özellikle okul öncesi yaş grubuna daha çok hitap ediyor. İşte şu anda okulda bildiğim kadarıyla altı yaşında başlıyor. altı yaşına kadar, iki üç yaşından sonra diyebilirim yani. Ee, çocuklarımız için gayet eğlenceli, keyifli bir oyun olduğunu düşünüyorum. Tavsiye de ediyorum. Gayet basit. Ha, oyunun tek kötü yanı, oyunda hiçbir şekilde Türkçe dil desteği yok. Bu gerçekten üzücü. Yani bir şeyleri anlayamıyorsunuz. Eğer ki dil desteğiniz yoksa. Şöyle buradan da zıplayalım. Yetişkin oyuncular için çok fazla basit, sıkılabilirler ki ben şu anda tanıtıyorum. Tanıtmasam muhtemelen <laughs> oynamazdım yani. Eğer ki Game Pass üyeliğiniz varsa bu oyunu mutlaka deneyin. Özellikle küçük kardeşleriniz ve çocuklarımız için ideal bir oyun. Ee, videoyu da beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Buna benzer içerikler ya da oyunlarda biliyorsanız yorumlarda bunları belirtin ya da incelememi istediğiniz oyunlar varsa bunları yorumlarda belirtin. Elimden geldiğince incelemelerini çekip sizlerle paylaşırım. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek dileğiyle.